Gözlerinizi kapatın. Şimdiki zamanı, bu odayı, dışarıdaki gürültüyü unutun. Sizi çok daha geriye, tarihin tozlu, kanlı ve bir o kadar da gizemli sayfalarına götürmek istiyorum. Burnunuza gelen o keskin kokuyu duyabiliyor musunuz? Bu sadece yanık odun kokusu değil, bu ihanetin, inancın ve çürüyen etin kokusu. Tarih 18 Mart 1314, Paris. Seine Nehri o gün her zamankinden daha gri, daha ağır akıyor. Kraliyet Sarayı'nın hemen karşısındaki o küçük adacıkta, Île des Juifs'de bir odun yığını hazırlanmış. Halk toplanmış, fısıltılar, dualar ve lanetler birbirine karışıyor. Odunların ortasında direğe bağlanmış yaşlı bir adam var. Yüzü, yılların getirdiği çizgilerle ve aylardır zindanlarda gördüğü işkencelerin izleriyle dolu. Ama gözleri, o gözlerde korku yok. O gözlerde yüzyılların ağırlığını taşıyan bir öfke ve tuhaf bir huzur var. O adam Jacques de Molay, Tapınak Şövalyelerinin son büyük üstadı. Cellat meşaleyi odunlara yaklaştırdığında de Molay ne ağladı ne de yalvardı. Alevler cübbesini sarmaya başladığında o meşhur lanetini haykırdı. Papa Clement, Kral Philip, bir yıl dolmadan ikinizi de Tanrı'nın mahkemesine çağırıyorum.
Şimdi o odun yığınından ve dumanlı havadan uzaklaşalım. Zamanı geri sarıyoruz. Çok daha geriye. Hristiyanlık aleminin kalbinin attığı ancak damarlarının kesildiği o ilk yıllara. Bir orta çağ haritasını, Mappa Mundi'yi gözünüzün önüne getirin. Bugün bildiğimiz haritalara benzemez. Amerika yoktur, Avustralya yoktur. Dünya düz bir tepsi gibidir ve o tepsinin tam merkezinde değişmez bir nokta vardır. Kudüs. O dönemde yaşayan bir insan için Kudüs sadece coğrafi bir yer değil, cennetin yeryüzündeki gölgesidir. İnsanlar günahlarından arınmak, cehennem ateşinden kurtulmak için evlerini, tarlalarını satıp aylarca süren ölümcül bir yürüyüşle oraya gitmeye çalışıyorlar. Buna hac diyorlar ama bu bir turizm gezisi değil, bu bir kefaret yürüyüşü.
Yıl 1099. Birinci Haçlı Seferi korkunç bir kan gölüyle sona erdi. Haçlılar Kudüs'ü aldı. Tarih kitapları zafer yazar ama o zaferin ertesi günü gerçek bir kabustu. Şehir Hristiyanların elindeydi ama şehir surlarının dışı, orası tam bir vahşi batıydı. Yafa limanından inip Kudüs'e yürümeye çalışan o zavallı hacıları hayal edin. Yol kenarları çürümüş cesetlerle dolu. Haydutlar çalılıkların arasında kurt sürüleri gibi bekliyor. Bir baba karısını ve çocuğunu korumaya çalışırken boğazı kesiliyor. Kutsal topraklar savunmasızların mezarlığına dönmüş durumda. Kudüs kralı çaresiz. Ordusu dağılmış, şövalyelerin çoğu evlerine, Avrupa'ya dönmüş. İşte tam bu çaresizlik anında sahneye o çıkıyor. Hugh de Payens. Bu ismi aklınızda tutun. O bir zengin dük ya da ünlü bir prens değildi. Fransa'nın Şampanya bölgesinden gelen, orta halli, belki biraz melankolik ama derin bir inanca sahip bir şövalyeydi. Yanına aldığı 8 arkadaşıyla birlikte, ki bunların arasında akrabası olan Godfrey de Saint-Omer de vardı, Kudüs Kralı II. Baldwin'in sarayına geldi. Yıl 1119. Kralın huzurunda diz çöktüler. Kral onlardan ne bekliyordu? Toprak mı? Ünvan mı? Hayır. Hugh başını kaldırdı ve tarihin akışını değiştirecek o teklifi yaptı. Majesteleri, biz dünyevi zevklerden vazgeçtik. Biz yollardaki hacıları korumak için buradayız. Bize bir sığınak verin, biz de kılıçlarımızı Tanrı'nın hizmetine sunalım. Kral şaşkındı ama minnettardı. Onlara kalacak yer olarak kendi sarayının bir kanadını tahsis etti. Peki o saray neredeydi biliyor musunuz? Mescid-i Aksa'nın hemen yanı. Yani Süleyman Tapınağı'nın olduğu inanılan harabelerin üzeri. İşte Tapınak Şövalyeleri, Templars ismi burada doğdu. Ama burada duralım. Çünkü hikayenin resmi kısmıyla gizemli kısmı burada çatallanıyor. Bu 9 şövalye tam 9 yıl boyunca saflarına tek bir yeni üye bile kabul etmediler. Hacıları korumak için yola çıkmışlardı, evet, ama kaynaklar o ilk yıllarda çok az devriye gezdiklerini söylüyor. Peki ne yapıyorlardı? Tapınak Dağı'nın altındaki o eski mahzenlerde, Süleyman'ın ahırları denilen o devasa yeraltı tünellerinde ne arıyorlardı? Günümüzde yapılan arkeolojik kazılar, Tapınak Dağı'nın altında o döneme ait tünel kazma izlerini ortaya çıkardı. Bir şeyler arıyorlardı.
Ne buldular? Hazreti Süleyman'ın büyük kitaplarını mı? İsa'nın gerçek öğretilerini içeren saklı parşömenleri mi? Yoksa Musa'nın ahit sandığını mı? Bazı tarihçiler tapınakçıların orada bulduğu şeyin altın olmadığını söyler. Onlar bilgi buldular. Kiliseyi, papalığı, hatta tüm Hristiyan inancını kökünden sarsabilecek, şantaj malzemesi olabilecek bir bilgi. Belki de 9 yıl sonra birdenbire Avrupa'nın en güçlüsü olmalarının sırrı o tozlu tünellerde yatıyordu. Ama güçlenmek için sadece gizli bilgi yetmez. Halkla ilişkiler gerekir ve tapınakçıların arkasındaki o dahi adam devreye girdi. Clairvaux'lu Saint Bernard. Bernard, o dönemin en etkili din adamıydı. Papa'nın bile akıl hocasıydı. Hugues de Payens'in de akrabasıydı. Tesadüfe bakın. Bernard bu şövalyeler için muazzam bir kampanya başlattı. Ama ortada bir teolojik sorun vardı. Öldürmeyeceksin. İncil böyle diyordu. Bir İncilci nasıl kılıç taşıyabilirdi? Bir adam hem dua edip nasıl kafa kesebilirdi? Bernard o meşhur yazısını yazdı. De Laude Nova Militiae. Yeni şövalyeliğe övgü. Ve dedi ki, Mesih'in düşmanını öldüren insan öldürmemiştir. O, kötülüğü öldürmüştür. Bu müthiş bir pazarlama hamlesiydi. Cinayeti kutsallaştırmıştı. 1129 yılında Troya Konsili'nde tapınakçılar resmen tanındı ve onlara o ikonik üniformaları verildi. Beyaz pelerin. Beyaz saflıktı. Daha sonra Papa göğüslerine o meşhur kızıl haçı ekledi. Kırmızı şehitlikti. Kan dökmeye ve kanını dökmeye hazırsın demekti. Ve bir anda barajın kapakları açıldı. O yoksul askerlere Avrupa'nın her yerinden bağış yağmaya başladı. Şövalye olmak isteyen soylu gençler kapılarında kuyruk oldu. Birisi ölürken tüm mirasını onlara bıraktı, bir diğeri günahlarının affı için koca bir köyü onlara bağışladı. 9 yıl önce bir atı paylaşan o iki adamın tarikatı artık Avrupa'nın en büyük toprak ağasıydı. Yoksul askerler artık dünyanın ilk çok uluslu şirketine dönüşüyordu. Ama unutmayın, yükseliş ne kadar hızlıysa düşmanlar o kadar keskinleşir. Şimdi bu dindar keşişlerin o beyaz pelerinlerinin altında nasıl birer finansal dehaya, nasıl acımasız birer bankere dönüştüklerini görelim. Kılıçtan daha keskin olan o silahı, altını nasıl kullandılar?
O halde tozlu tünellerden çıkıp sağlam taş duvarların arasına, Avrupa'nın kalbine dönelim. Kılıcın yerini tüy kalemlerin, kanın yerini mürekkebin aldığı o loş odalara.
Bir şövalyeyi neyin öldüreceğini düşünürsünüz? Bir Sarazen oku mu? Paslı bir kılıç mı? Veba mı? Evet, bunlar öldürür. Ama bir şövalyeyi en hızlı öldüren şey belindeki altın kesesidir. 12. yüzyılı hayal edin. Londra'dan yola çıkan bir hacısınız. Kudüs'e varmak aylar sürer. Yanınızda yolculuk boyunca harcayacağınız, ailenizin tüm serveti olan o ağır altın sandığı taşımak zorundasınız. O sandıkla Alp dağlarını aşmak, İtalya'nın haydut dolu ormanlarından geçmek, denizde korsanlardan kaçmak, bu bir intihardır. Paranız varsa avsınız demektir. Tapınak şövalyeleri bu sorunu gördü ve kılıç kullanmaktaki ustalıklarını ticari bir dehaya dönüştürdüler. Tarihin ilk seyahat çekini icat ettiler. Sistem şöyle işliyordu. Paris'teki o devasa tapınak kulesine gidiyorsunuz, kapıdaki nöbetçiler sizi içeri alıyor, içerideki masada savaş zırhını çıkarmış, cübbe giymiş bir vezne şövalyesi oturuyor. Önüne 1000 altın bırakıyorsunuz, o parayı sayıyor, tartıyor ve kasaya atıyor. Sonra size küçük bir parşömen veriyor. Bu parşömenin üzerinde garip şekiller, şifreli harfler var. Tapınakçıların kendi aralarında geliştirdiği, kimsenin çözemediği bir şifreleme alfabesi. O kağıt parçası tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Bir haydut sizi soyup o kağıdı alsa, tuvalet kağıdı niyetine bile kullanamaz. Ama siz aylar sonra Kudüs'e, Akka'ya ya da Kıbrıs'a vardığınızda oradaki tapınakçı kalesine gidiyorsunuz. O kağıdı uzatıyorsunuz. Oradaki şövalye şifreyi çözüyor. Kayıtlara bakıyor ve size 1000 altınınızı küçük bir işlem ücreti keserek geri veriyor. Bugünkü Western Union, bugünkü ATM sistemi, bugünkü kredi kartı mantığı, hepsi 900 yıl önce bu rahipler tarafından kuruldu. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Para akmaya başladı. Ama nehir gibi değil, sel gibi. Avrupa'nın her yerinde 9000'den fazla mülkleri vardı. Çiftlikler, bağlar, değirmenler, gemiler, hatta bir dönem Kıbrıs adasının tamamını satın aldılar. Evet, bir ülkeyi tapusuyla satın alacak kadar zengindiler. Paris ve Londra'daki tapınakları o dönemin merkez bankaları gibi çalışıyordu. Kralın hazinesini nerede sakladığını sanıyorsunuz? Kendi sarayında mı? Hayır, güvenli değildi. Kral, hazinesini tapınakçıların kalesine emanet ediyordu.
Düşünün, krallara borç veriyorlar, savaşları finanse ediyorlardı. Papa onlara Omne Datum Optimum adında bir ayrıcalık tanımıştı. Tapınakçılar vergiden muaftır, kimseye hesap vermezler, sadece Papa'ya bağlıdırlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Sınırları olmayan, vergi ödemeyen, kendi ordusu ve donanması olan devasa bir devlet içinde devlet. Ama bu zenginlik onları şımartmadı. Tam tersine savaş meydanında onları yenilmez yaptı. Çünkü paraları vardı. En iyi atları, en iyi çeliği, en sağlam zırhları onlar alıyordu. Savaş meydanında o meşhur siyah beyaz sancakları Beauseant dalgalandığında düşman titrerdi. Tapınakçıların kuralı kesindi. Sayıca 3'e 1 olmadıkça geri çekilmek yasaktır. Sancak düştüğünde hospitaler sancağına katıl. O da düşerse son nefesine kadar savaş. Müslüman komutanlar Selahaddin Eyyubi bile onlara saygı görür ama onlardan nefret ederdi. Esir alınan normal askerler fidyeyle serbest bırakılabilirdi. Ama bir tapınak şövalyesi yakalanırsa fidye teklif edilmezdi. Onlar ya din değiştirir ya da ölürdü. Ve neredeyse hepsi ölümü tercih etti. Hıttin Savaşı'nda o kavurucu sıcakta Selahaddin'in ordusu Haçlıları kuşattığında, tapınakçılar son ana kadar krallarının etrafında etten bir duvar ordular. Kılıçları kiralana, kolları kopana kadar. Peki,
Gündüzleri savaş meydanında ölümü göze alan, finans dünyasında kralları parmağında oynatan bu adamlar, gece çöküp kapılar kilitlendiğinde ne yapıyorlardı? O yoksul askerlerin artık Avrupa'nın en zengin baronları olması sadece kıskançlık mı doğurdu? Yoksa o zenginliğin ve doğudan getirdikleri o garip alışkanlıkların içinde gerçekten karanlık bir şeyler mi filizleniyordu? Duvarların arkasında fısıltılar başladı. Neden ayinlerini gizli yapıyorlar? Neden tevbe ederken birbirlerini dudaktan öpüyorlar? O taptıkları kesik başta neyin nesi? Zirveye çıktığınızda düşüş için en uygun yerdesinizdir. Ve tapınakçılar bulutların üzerindeyken aşağıda kazılan mezarı göremediler. Sesimi biraz daha alçaltıyorum. Çünkü şimdi anlatacaklarım o dönemin Engizisyon kayıtlarında bile fısıltıyla konuşulan, üzerine binlerce komplo teorisi üretilen, tarihin en karanlık labirentlerine dair. Şunu hayal edin.
Gece yarısı. Fransa'nın ıssız bir bölgesinde yüksek duvarlı bir tapınakçı komutanlığı. Dışarıda baykuş sesleri, içeride ise sadece meşalelerin çıtırtısı var. Kapılar 7 kilit ardında. Bir acemi şövalye olmak için diz çökmüş bekliyor. Dışarıdan kimse içeri bakamaz. İçeride olanı kimse anlatamaz. Anlatanın dili kesilir, canı alınır. İşte tüm felaket bu gizlilikle başladı. Orta Çağ insanı için gizlilik şeytanla eşdeğerdi. Eğer saklayacak bir şeyin yoksa neden kapıları kilitliyorsun diyorlardı. Tapınakçılarsa 200 yıl boyunca doğuda kalmışlardı. Kudüs'te, Şam'da, Antakya'da. Orada sadece savaşmadılar. Oranın havasını soludular, dillerini öğrendiler, filozoflarıyla, sufileriyle, hatta Hasan Sabbah'ın haşşaşileriyle görüştüler. Avrupa'nın o kaba saba, okuma yazma bilmeyen şövalyeleri doğuya gidip orada astronomiyi, matematiği ve ezoterik bilgileri keşfeden entelektüel savaşçılara dönüştüler. Ve iddiaya göre beraberlerinde getirdikleri sadece ganimet değildi. Engizisyon kayıtları o korkunç iddialarla dolu. Şövalyelerin tarikata kabul törenlerinde şunları yaptığı söyleniyordu. Haça tükürmek ve İsa'yı inkar etmek. Utanç öpücüğü denilen, üstada vücudunun çeşitli yerlerinden öpücük vermek. Ve en gizemlisi, Baphomet adında korkunç bir baş figürüne tapınmak. Peki nedir bu Baphomet? Kayıtlarda bazen üç yüzlü, bazen gümüşten bir kafa, bazen de keçi boynuzlu bir varlık olarak anlatılır. Modern okültizmde gördüğümüz o meşhur keçi başlı figür aslında çok sonraları uyduruldu. Ama o dönemde bu isim bir zehir gibi yayıldı. Bazı tarihçiler Baphomet kelimesinin Mahomet'in bozulmuş bir hali olduğunu, şövalyelerin gizlice Müslümanlaştığını iddia etti. Bazıları ise bunun Bape Metis yani bilgeliğin vaftizi olduğunu, şövalyelerin aslında gnostik bir bilgiye sahip olduklarını savundu. Hatta bir efsane daha var. Kutsal kase. İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı o kadeh. Tapınakçıların Süleyman Tapınağı'nın altında onu bulduğuna ve tüm bu zenginliğin, tüm bu dokunulmazlığın sebebinin o kaseden gelen kutsal bir güç olduğuna inanılıyordu. Ya da kase bir nesne değil de bir soy muydu? Evet, Da Vinci şifresinin o meşhur teorisinin tohumları burada atıldı. Ancak gerçek şuydu. Tapınakçılar artık çok farklıydı. Onlar artık sadece Katolik Kilisesi'nin askerleri değildi. Onlar dünyanın her yerinde gözü, kulağı, parası olan, kendi felsefesi olan bir tarikattı. Ve bu farklılık o dönemin en tehlikeli şeyiydi.
Kral 4. Philip sarayında oturmuş tapınakçıların Paris'teki kulesine bakarken tek bir şey düşünüyordu. Onlar benden daha zengin, onlar benden daha güçlü ve onlar bana hesap vermiyor. Kralın onlara devasa bir borcu vardı. Ama Philip borcunu ödememek için alacaklılarını yakmayı planlıyordu. Planı dehşet verici derecede basitti. Onları sapıklıkla suçlamak. Çünkü bir sapığın malına el koymak yasal ve kutsaldı. 1037 yılının o meşhur Ekim ayına yaklaşırken casuslar kalelere sızdı, sahte itirafçılar hazırlandı ve bir cuma sabahı güneş doğmadan önce tarih tarihli en büyük ihanet operasyonu için düğmeye basıldı. İşte şimdi hikayenin sonuna, o büyük kırılma noktasına geliyoruz. Şövalyelerin zindanlarda verdiği o inanılmaz sınavlara ve tarihin en büyük faili meçhul hazine davasına.
Şimdi o meşhur baskın gecesini, Jacques de Molay'ın direnişini ve şövalyelerin o meşhur hazinesinin eğer gerçekten varsa baskın sırasında nasıl buhar olup uçtuğunu anlatmamı ister misiniz? Bir de o meşhur 13. Cuma uğursuzluğunun detayına inelim mi? Şimdi meşalelerin söndüğü, çelik seslerinin sustuğu ve tarihin en büyük ihanet operasyonunun başladığı o ana geliyoruz. Sesimi biraz daha düşürüyorum çünkü bu kısım soğuk bir hücrenin duvarları kadar ürpertici. Şimdi son perdenin kapısını açıyoruz. Küller ve kan. 13. Cuma'nın laneti. Bir derin nefes alın. Tarih 13 Ekim 1307. Yer Fransa'nın dört bir yanı. Vakit şafak sökmeden hemen önce. Şövalyeler o gece huzur içinde uyuyorlardı. Birkaç saat sonra kalkıp sabah dualarını edeceklerini, talim yapacaklarını sanıyorlardı. Ama Kral Philip'in mühürlü zarfları Fransa'nın her köşesindeki valilere günler öncesinden ulaşmıştı. Zarfın üzerinde tek bir talimat vardı. 13 Ekim sabahına kadar açılmayacak. Zarflar açıldı. Emir kesindi. Tüm tapınakçıları tutuklayın, mallarına el koyun. Binlerce asker aynı anda kapıları kırdı. O mağrur, yenilmez şövalyeler ne olduğunu bile anlamadan yataklarından sürüklenerek çıkarıldılar. İşte o gün bir cuma günüydü. Ve o günden sonra 13. Cuma, Batı dünyasının kolektif hafızasına uğursuzluk olarak kazındı. Bir gecede Tanrı'nın ordusu, şeytanın uşakları ilan edildi. Peki ya Jacques de Molay? Son büyük üstad. O da Paris'teki merkez tapınakta yakalandı. Philip onu zindana attırdı. Amaç sadece onları tutuklamak değil, onları halkın gözünde küçük düşürmekti. Şövalyeler yıllarca süren o korkunç işkence tezgahlarına yatırıldı.
Düşünün, hayatını savaş meydanlarında haçı korumak için harcamış 70 yaşındaki bir adamın eklemleri çatırdarken, derisi ateşte dağlanırken ne hissetmiş olabilir? Çoğu dayanamadı. Evet dediler, haça tükürdük. Evet, o idole taptık. Kral Philip istediğini almıştı. İtiraflar. Ancak bir sorun vardı. Tapınakçıların o meşhur hazinesi. Baskın yapıldığında kralın askerleri Paris'teki kuleye daldıklarında bir şey fark ettiler. Kasa boştu. Tapınakçıların devasa altın rezervleri, o meşhur arşivleri ve kutsal emanetleri buhar olup uçmuştu. Bir söylentiye göre baskından sadece birkaç saat önce Paris'teki tapınaktan çıkan ağır yüklü arabalar La Rochelle limanına doğru yola çıkmıştı. O gece La Rochelle limanından 18 adet tapınakçı kadırgası denize açıldı. Nereye gittiler? Kimse bilmiyor. Kimine göre İskoçya'ya, kimine göre Portekiz'e, kimine göre ise henüz keşfedilmemiş olan Amerika'ya. Tapınakçıların altını asla bulunamadı. Belki de hala bir yerlerde, bir duvarın ardında ya da bir adanın derinliklerinde keşfedilmeyi bekliyor. Yıllar geçti. 1314 yılına gelindiğinde Jacques de Molay ve üç üst düzey yönetici için son karar verildi. Ölüm. Paris'in ortasında, Seine Nehri'nin sularıyla çevrili o adacıkta odunlar yığıldı. De Molay direğe bağlandığında son bir istekte bulundu. Yüzümü Notre Dame Katedrali'ne doğru çevirin, ellerimi serbest bırakın ki dua edebileyim. Alevler yükselirken o sadece bir kurban değil, bir yargıç gibi haykırdı. Papa Clement, Kral Philip, hakikati biliyorsunuz. Tanrı şahidimdir ki biz suçsuzuz. Sizi bir yıl dolmadan Tanrı'nın mahkemesine çağırıyorum. Soyunuz kurusun, lanet üzerinize olsun. Ve o dumanlar Paris semalarına yükselirken halk dehşet içinde izledi. Lanet tuttu mu? İnanılması güç ama Papa Clement, Molay'dan bir ay sonra hastalanarak öldü. Kral Philip de aynı yılın Kasım ayında bir av kazasında hayatını kaybetti. Philip'in üç oğlu da kısa süre içinde arkalarında bir varis bırakmadan öldüler. Fransa'da Capet Hanedanı sona erdi. Peki, hikaye orada mı bitti? 1314'te her şey kül mü oldu? Hayır. Tapınakçılar yer altına indiler. İskoçya'da Robert the Bruce'un yanında Bannockburn Savaşı'nda yeniden ortaya çıktıkları söylenir. Portekiz'de isimlerini Mesih tarikatı olarak değiştirip dünyayı keşfeden gemilere o kızıl haçı kazıdılar. Vasco da Gama ve Kristof Kolomb'un yelkenlerindeki o haçı hatırlayın. Yüzyıllar sonra masonluk ritüellerinin içine sızdılar.
Bugün hala banka kartınızı kullanırken, bir çek imzalarken ya da bir uluslararası şirketin gücünden bahsederken aslında o beyaz pelerinli şövalyelerin attığı temellerin üzerinde yürüyoruz. Onlar hem aziz, hem savaşçı, hem banker, hem de hain olarak tarihe geçtiler. Ama hepsinden öte onlar bir sır olarak kaldılar. Bunların sonunda belki de şunu sormalıyız. Jacques de Molay o gün ateşte yanarken gerçekten yenildi mi? Yoksa efsanesiyle dünyayı sonsuza kadar değiştirecek bir ateş mi yaktı? Işıklar sönebilir, imparatorluklar yıkılabilir ama tapınağın koruyucuları biz onları andığımız sürece gölgelerde yaşamaya devam edecekler.